Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Serpent ile Kızıl Kafatasını nasıl döveceğiz onu göstereceğim size. İlave macerada. Yani Serpent, bu, bu yolların hepsini Serpent'te aldım. Hiçbirini kullanmadım. Sadece Serpent'le neler yapabileceğini göreceksiniz. Bir süreden sonra hasarda büyük bir artma oluyor. Koruma gidiyor, yerine hasar artması oluyor. Ne kadar çok zırhlanma açarsa Serpent o kadar çok yüksek arkada sekme hasarı olacaktır. Yani bu bakımdan kızıl kafatasından büyük counterlarından biri de diyebilirim. Çok sert vuruyor. Şu koruma kalkanı gittikten sonra Serpent bir canavar olacak. İzleyin. Sadece L bir ile bile güzel bir şekilde enerji hasarı veriyor. İşte şimdi asıl moda geçtik. Bu moddan sonra kızıl kafatası neye uğradığını şaşıracak. Bu arada biraz donma oluyor bu video kayıtlarında da, kusura bakmayın. Görüyorsunuz seksen üç K vurmaya başladı. Ama o kadar güzel ki çok hızlı bir şekilde iletebiliyor. Genel itibariyle bloğa özel saldırı atsanız daha faydalı olur. Çünkü dikkat etseniz blokta engellenemezsen seksen beş K vururken diğerinde ise elli yedi K vurdu. Yani hasarın ne kadar yüksek olmasını istiyorsanız Serpent ile e, karakter yani rakip bloğa yattığı an özel saldırı atmanız daha faydalı olacaktır. Bakın şöyle. Bloğa yattı, özel saldırı attığın zaman engellenemez oluyor ve yüz yetmiş bir K hasar verebiliyor.
Serpent çılgına döndü. Bakın. bir L iki hasarı da bitti. yüz otuz dokuz K mıydı? Ne tam göremedim ama çok yüksek bir hasar vurdu. Serpent bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Serpent rakibin üzerinde ne kadar çok zırhlanma varsa o kadar yüksek bir enerji patlaması hasarını verebiliyor. Yani zırhlanma açanların ilaçlarından biri de kesinlikle Serpent. Bakın öldü bile, iki yüz dokuz K vura vura öldü. Bu videoda size Serpent'in nasıl bir manyak olduğunu göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.